Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Survivor modundayız. Arkadaşlar bugün tekrardan arkadaşlar bugün de maden kazalım. Her zaman şey yapıyoruz. Bildiğiniz gibi bugün de maden kazıyoruz arkadaşlar. Maden kazacağız yani. Maden kazalım artık. Çünkü niye kazalım? Çünkü madenden artık kömürler alacağız. Yani kömür almamız gerekiyor. Kömürlere ihtiyacımız var. Bildiğiniz gibi şu an kömür almamız gerekiyor zaten. Şimdi bir gece olacak lan. Hah. Şimdi bir gece olacak arkadaşlar. Hah. Gece olsun. Lan hadi lan. Güneş batıyor. Bekle bakayım. Hah şimdi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Nolive'da da canlı yayınlar açıyorum ama orada yani chat'e bakamıyorum Minecraft çekerken biliyorsunuz ki. Çünkü çok zorlu yani. Oradan o chat'e bakıyorsun, oradan chat'e bakıyorsun, oraya bakıyorsun, buraya bakıyorsun. Ya o kadar zor ki yani çok zor. Çok Minecraft'ta yani Minecraft aman çok Nolive'da Minecraft yayını açamam da bir şeye bakacağım. Bir şeye bakacağım. Ha tamam. Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Oradan da yine oynayabiliriz de. Maden kazmayak ya. Aynen aynen. Arkadaşlar bugün yeni bir şey yapalım. Bugün kendimize ev mi yapsak? Bence şimdi biz tekrardan devam edelim. Bahçeye devam edelim. Zaten buraya artık biz arsaya şey yapacağız. Dönüştüreceğiz yani. O zaman şurayı kazalım. Oha lan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bayağı bir büyüyorlar. Yani gün geçtikçe büyüyorlar söyleyeyim. Allah. <coughs> Arkadaşlar sesim bir kısıldı gibi. Sesim bir kısıldı gibi. Arkadaşlar bence bugün ne yapak söyleyeyim mi? Artık gemiyle bir seyahatimize bir çıkalım. Yani gemiyle bir seyahat yapalım. Biliyorsunuz ki. Oğlum şu korkunç sesi bir verme ya. Oğlum Minecraft o kadar korkunç bir ses veriyor ki. Var ya. Oğlum vallahi şimdi ışık mışık da yanmıyor.
Neyse denize doğru gidelim, çöllere falan bakarız. Belki boya falan da bulabiliriz hani. Neredeydi lan? Hı. Arkadaşlar şimdi biz unutmayalım. Biz tam tamına dümdüz gideceğiz. Ha, denize girek, denize girek. Şimdi çıktık. Ahtapot. Bak şu hasar yedim biraz. Neyse arkadaşlar gemiyi kaybedeceğiz. Ya oğlum çıkmamışız ki la. Balıklara doğru yüzeriz. Şöyle bir. Balık bakalım ya. Arkadaşlar şuradan uzaklaşmayacağım. Yani uzaklaşınca vallahi çekişiyor. Ya. Su altı dünyası arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar aşağı iniyoruz. La kaybettik lan balığı. Balığı kaybettik. Balığı kaybettik ya. Bildiğiniz gibi balığımızı kaybettik arkadaşlar. Balığı kaybettik. Evet. Niye kaybediyoruz biz? Biz niye balığımızı kaybettik? Neyse. Yeraltı dünyası, su altı dünyası arkadaşlar.
Şöyle ileriye gidelim. Yani çok da video çekesim yok arkadaşlar ya bu zamanlarda. Hani böyle takılasım var, anladınız mı? Hani moralim falan bozuk değil ya. Yani takılasım var arkadaşlar. Yani çok şey yapasım yok. O yüzden yani pek video çekmek istemiyorum arkadaşlar. Hani şimdi 15 tatil matil de geldi. Hani hem birazcık takılacağım artık. Yani 15 tatil o kadar video çekmem. Ama yaz tatilinde gelir. Yani öyle yaparız. Çünkü arkadaşlar hani daha çok şey yapacağım. Yani kendim bir şey yapmak istiyorum artık. Kendim böyle takılmak istiyorum. Hani video da çekeceğim. Ama yani kendimle takılmak istiyorum böyle, anladınız mı? Ben zaten yeni modlar falan bir şeylerde yeni modlar bulursam. Aha. Bekle bir şey atayım. Şunu atayım. Lan! Lan öleceğim lan öleceğim öleceğim. Aha. Hadi lan çık. Tamam. Bak o çubuk kalsın orada. Arkadaşlar ben gidelim artık o zaman. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Biliyorsunuz ki yani çok video çekmek istemiyorum bu aralar. Hani pek bir şey yapasım yok. O yüzden arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.